Merhabalar. Evet, önceki derslerimizde restoran içindeki diyaloğu çalışmıştık. Bize ne sorulabilir? Biz karşılığında nasıl cevap verebiliriz? Örnek cümleleri incelemiştik. Şimdi ilk önce e, "Are you ready to order" diye bir soru gelebilir. Bu ne demekti? Hazır mısın, değil mi? Are you ready? Neye hazır mısın? E, sipariş vermeye. Bakın e, yine bu sessiz bağla, e, bağlayan yani yapıştırıcı diye size öğrettir, öğrettiğim to. E, are you ready? Hazır mısın? Sonrasında gelen eylem neyle bağlanıyordu? To ile bağlanıyordu. Aynı mantıktan devam ettik. E, sorum do'la e, sorulmadı. Çünkü ready bir fiil değil. E, do you ready değil, değil mi? Are you ready? Sen hazır mısın diyorum. Are you ready to order? Sipariş vermeye hazır mısın? Yine bunun çeşitli varyasyonlarını görelim. Mesela gitmeye hazır mısın? Are you ready to go? Uyumaya hazır mısın? Are you ready to sleep? Çeşitli fiillerle aynen e, burayı değiştirerek farklı anlamlar elde edebiliyoruz. Are you ready to start? Başlamaya hazır mısın şeklinde bu yapımız böyle e, çeşitlenebiliyor. Ama restoranda bize sordular. Are you ready to order? Sipariş vermeye hazır mısın? Yes please. Evet lütfen. I'd like. I'd like'ı gördük. E, çok kibar istiyorum deme şekli. I want'ın dışında I'd like kullanılıyor genelde. E, tabii ki I want demenizde de hiçbir sakınca yok. I'd like a pizza. Pizza isterim. Neyli? With mushroom. Mantar ile. Hep ekler aynı mantıkla devam ediyor. Biz mantar ile diyorken onlar ile mantar diyor. Yine şöyle çarpımızı yapalım. I'd like a pizza with mushroom. Neyli olduğunu söylerken de önce ileyi getirip sonra ne e, neyli ise onu getiriyorsunuz. Tamam. Mesela with olive. Zeytinli demek istiyorsanız. I'd like a pizza with olive. Peki bir şeysiz nasıl diyeceğim? Without. Evet, mesela zeytinsiz. Without olive. Genelde çocuklar istemez. Ya da mantarsız. Without mushroom. Evet, without da sızsiz demek. Yani bir şeyin olmaması. Without uh, bacon mesela, etsiz. Tamam, bu şekilde de without sızsiz, with de lılı demek. E, o şekilde detayları ekleyebilirsiniz. I'd like, I'd like istemek. I'd like. Uzun hali bunun I would like aslında. O da isterim demek ama bu şekilde kısaltıyorlar. I'd like, I want. Hı hı. Do you want? Yine sordular bize. Do you want any chips? Patates kızartması ister misin? On side, yanında. On side yanında demekti. Do you want any chips on side? Do you want any chips on side? No thanks, but ama can I have a green salad?
Can burada izin, kibarca yapabilir miyim diyor, yani alabilir miyim? Can I have? Have e, burada sahip olmak anlamını getirmiş. Ne diyor? Yani alabilir miyim? Yanında olsa olur mu? Can I have a green salad? Sure, elbette. Sure. What about, peki ya buna ne dersin? What about a dessert? Tatlıya ne dersin? What about a dessert? Um, how much is the ice cream? Dondurma ne kadar? How much is the ice cream? Bakın yine soru yapıcım is burada çünkü fiilim yok. Değil mi? Hep dikkat edelim. Öznenin, yani bilgi almak istediğim şeyin önüne soru yapıcı koymaz iseniz bu bir soru olamaz. Ve her zaman bunu e, gördüğünüz yapılarda irdelerseniz sizin de konuşmanız daha kolaylaşır. Fiilim yoksa is'le soruyordum. How much is the ice cream? Dondurma ne kadar? It is three point fifty dollars. three fifty dollars. It dediği dondurmadan bahsediyor. Okay. One scoop of chocolate ice cream. One scoop of. Scoop bir top demek. One scoop of chocolate. E, miktarlarda ismin önüne, istediğiniz şeyin önüne bu şekilde miktar getirebiliyorsunuz. One scoop of'la bu şekilde bağlanıyor. Arkada yine göreceğiz detaylarını. One scoop of chocolate ice cream. Ve en son hesabı öderken de can I get the check please diyebiliyorsunuz. Check de almak. Get pardon. Get de burada almak anlamı taşıyor. Şimdi miktarlara bakalım. Evet, one scoop of bir top dedik. Bunlar inanılmaz çeşitli miktarlandırma e, listemiz. E, mesela bir bardak nasıl diyeceğiz? One glass of veya a, biliyorsunuz o da bir demek. A glass of. A glass of milk, a glass of coffee, a glass of lemonade, a glass of orange juice. Çeşitlenir. Neye bu miktarı vermek istiyorsak onun önüne getireceğiz. Bir fincan. A cup of. One cup of. A cup of tea. Two cups. Eğer iki demek istiyorsanız artık değişiyor ve çoğul oluyor. Two cups of tea. Three cups of tea. Hı hı. Her zaman şu şekilde miktarı çoğal, çoğulsa e, S ekini getirmeyi unutmayın. Bazen iki fincan da isteyebiliriz çünkü. Tek ise A veya one, sonrasında sayılarla ifade ediyoruz. Bir kilo domates. A kilo of tomato. İki dilim ekmek. Slice dilim demek. Two slices of bread. Two slices of bread. Mesela üç dilim ekmek alabilir miyim? Can I have? Siparişlerde hep can I have diyelim demiştim, hatırlayın. Can I have three slices of bread? Can I have three slices of bread? En son ne olduğunu söylüyoruz. Ekmek. Can I have my coffee with sugar? Değil mi? Süt ile, onlar ile süt diyor. Evet. Kahvemi süt ile alabilir miyim? Can I have my coffee with sugar? Şeklinde bu, bu şekilde detaylandırabiliyoruz. Evet. Bu e, restoran diyaloğumdu. Bu şekilde özetleyebildik. Birazdan e, otel rezervasyon videomuzu da ileteceğim.